Büyük Nazım halkına küsmedi. Büyük Nazım memleketine hasret öldü. Büyük Nazım'la ilgili olarak CHP'liler onu gönderdi diyenlerin cehaletiyle onları bırakıyorum. O günkü CHP'de herkes vardı. Irkçılar vardı, gericiler vardı, dinciler vardı. Ama Nazım karısına dedi ki galiba bir daha benim ülkemi görme şansım olmayacak. Galiba bir daha ben memleketime gidemeyeceğim. Ama Vera, lütfen sen git. Benim insanlarım güzeldir. Onların gözlerine bak, onlara sarıl, onları dinle. Onların o bakışlarından, o duygularından benim şiirlerimi, benim sözlerimi daha iyi anlayacağını bil. Benim insanım şefkatlidir dedi. Aynı insanlara akrep gibisin kardeşim de dedi. Halklar böyledir. Halklar her zaman doğruyu yapmaz. İşte Trump örneğinde olduğu gibi. Halklar her zaman en iyi seçeneği de seçmez. Nitekim önümüze konan iki seçenek de en iyi seçenek olmayabilir. Ama nihayetinde Nazım romantik bir söz değil ki. Nazım bir mücadele vermiş kişi. Orhan Kemal Cumhuriyet sayesinde Nazım'la yoldaşlık ederek kitaplarını okuduğumuzda yüreğimizi kabartan bir isim. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Bir ırgatın çocuğu. Çukurova'dan geliyor. Daha ne kadar çok örnek var değil mi? Cumhuriyet hiçbir zaman, hiçbir zaman birilerini öteki yapmak istemedi ama maalesef oldu. Kanıtın nedir diyen olursa köy enstitülerine bakın derim. Maalesef o proje başarılamadı. Komünizmle Mücadele Dernekleri, anti-komünist hareket Türkiye'de başladı ve bu hareket galip geldi. Ve Türkiye'nin en güzel insanlarını mapushanelerde çürüttü, ezdi, katletti. Ama o insanlarla ilgili olarak şunu düşünmenizi istiyorum. Boşuna mı öldüler ya? Boşuna mı işkence çektiler? Boşuna mı canları acıdı? Tarık Akan yanına pek de kimse gitmiyordu. Beni çağırdı. Gittiğimde odada baş başaydık. Upuzun yatmış, o dünya güzeli yakışıklı adam artık ağır bir durumdaydı. Enver dedi ben öleceğim. Ya bırak abi dedim. Siktir lan dedi. Ne bırak abi? Ölüyorum işte dedi. Öyle söyledi. Ve onun sonucunda peki abi dedim ne diyorsun? Ben ölüyorum. Cumhuriyete sahip çık dedi. Tarık abi Can Yücel gibi küfürün yakıştığı bir insandı. Tarık abi Ergenekon mahkemelerindeki duvarları yıkan insandı. Tarık abi 12 Eylül'de Kenan Evren'e teslim olmayan insandı. Tıpkı ustası Vasıf Öngören gibi. Tıpkı en çok sevdiği iki isim Nazım Hikmet, İlhan Selçuk gibi ve kendisine örnek aldığı Mustafa Kemal Atatürk gibi. Bugün sizden hepinizin Bir Tarık Akan, bir deniz gezmiş falan olmasını beklemiyorum. Ama ben şunu yapın diye bir telkinde bulunacak da değilim. Bu da hadsizlik olur. Fakat şunu biliyorum. Ben nihayetinde sokağa çıkan insanlarımızın, gençlerin bu kadar korkmuş olmasını, insanımızın geleceğinin çalındığını düşünmesini, bavullarını toplayıp bu memleketten gitmek istemesini hazin bir şekilde, hüzünlü bir şekilde izliyorum. Kimseye hakaret edecek değilim. Hiç kimsenin ahmak, aptal olduğunu da onlardan daha fazla bildiğimi de söyleyecek de değilim. Hiç kimseyle bugün polemik yapıp gırtlak gırtlağa gelmek niyetinde hiç değilim. Ve bazı insanlara meselemizi anlatamamış da olabiliriz. Bazı insanlar aydınlanmayla hiç karşılaşmamış olabilirler. Bir arkadaşımın bana dediği gibi, Enver anlamıyorsun değil mi? Ben tarikatların, cemaatlerin içine doğdum. Oradan çıkıp özgür düşünmeye başlamam bile çok büyük bir devrimdir benim hayatımda dedi. Belki de ona kulak vermem gerekiyor. Ve verdim.